KB doğrusu ile AB T noktasında kesiştiğine göre ATK açısının ölçüsü kaç derecedir? Simetriğini aldığımızda eşitlik uzaklık P noktası. Doğruyu çizdiğimizde T noktası ATK açısının ölçüsü isteniyor. Buradaki açının ölçüsü alfa. Görüldüğü üzere dik eşit uzaklık açı ortay olur. 90 derece verilmiş, 130 derece. Paralel çizdiğimizde bütünler açıdan 50 derece, iç tersten 50 derece, 40 derece, iç tersten 40 derece, 40 derece 80 derece, 100 derece, 100 derece, alfa toplamı 180, 80 derece. Doğru cevap E seçeneği. EBA açısının ölçüsü BDC açısının ölçüsünün iki katı, CAB açısının ölçüsü 64 derece olduğuna göre AKC açısının ölçüsü x kaç derecedir? Buraya A diyelim. 2A verilmiş. X, X. X artı A eşittir 2A. X eşittir A olur. İç tersten 64. Görüldüğü üzere 2A artı 64 180. 2A eşittir 116. A eşittir 58 derece. X eşittir 58. Doğru cevap B seçeneği. Verilen açı ölçülerine göre X ile belirtilen açı kaç derecedir? Yöndeş açıdan 155 derece. Paralel çizelim. 155 toplamı 180, 25 derece. 55 toplamı 180, 125 derece. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre EBD açısının ölçüsü kaç derecedir? Görüldüğü üzere ölçüsü 30 derece, B açısının ölçüsü 30 derece. A, C. A noktasının BC'ye göre simetriği eşitlik uzaklık D noktası 90 derece, birleştirdiğimizde 30 derece eşit eşit olur. C noktasının BA'ya göre simetriği eşitlik uzaklık 90 derece eşit eşit E noktası 30 derece olur. E, B, D açısı 90 derece. Doğru cevap C seçeneği. OD kırmızı ok yönünde, OC mavi ok yönünde O noktası etrafında 20 derece döndürülürse AOD ve COB açılarının açı ortayları arasındaki açı kaç derece olur?
20 derece döndürülüyor. 20 derece döndürülüyor. Açıortayı AA diyelim. Açıortayı BB diyelim. Toplamı 180, 110. 2A artı 2B artı 110, 180. A artı B 70 bölü 2 35. Toplamı soruluyor. 110 artı 35 145. Doğru cevap D seçeneği. Verilen açı ölçülerine göre X ile belirtilen açının ölçüsü kaç derecedir? Paralel doğrular çizelim. 50 derece, toplamı 180, 130 derece, toplamı 180, 50 derece, 100 derece, 100 derece, 80 derece, 40 derece, iç tersten 40 derece. Doğru cevap B seçeneği. Bu işlemden sonra X ile belirtilen açının ölçüsü nasıl değişmiştir? AA diyelim, BB. Paralel çizelim. İç tersten B, iç tersten A, iç tersten 2A, 2B, 2A artı B artı 120, 360, 2A artı B, 240, A artı B, 120 derece. X 120 derece olur. Şekli oluşturalım. Görüldüğü üzere açıortay, açıortay, X 100 derece. Paralel çizelim. A, A, B, B, 2B, 2A, 2A artı B artı 100, 360, A artı B 130 derece olur. B, A, X eşittir 130 derece. 10 derece artar. Doğru cevap C seçeneği. Verilen açı ölçülerinde A eksi C 20 derece olduğuna göre 2D eksi B farkı kaç derecedir? Paralel verilmiş yöndeş açıdan C, A, A. Görüldüğü üzere A artı C 180, A eksi C 20, 2A 200, A eşittir 100 derece, C 80 derece, C 80 derece, 80 derece, B 100 derece, 80 derece. 2D 2 çarpı 80 eksi 100, 160, 60. Doğru cevap E seçeneği. HAD açısının ölçüsü 115 derece, GFN açısının ölçüsü 105 derece olduğuna göre BCE açısının ölçüsü x kaç derecedir?
Paraleller çizelim. Görüldüğü üzere 90 derece, 105, 15 derece, iç tersten 15 derece, 90, 75 derece, paralel iç tersten 75 derece, 90 derece, bütünler açıdan 15 derece, 115, 90, 25 derece, iç tersten 25, 65 derece, 65 derece, 90 derece, 25 derece, X 25 artı 15, 40 derece. Doğru cevap A seçeneği.